Yazamayacağım ben elin sırasında.
Ben yazam.
Yazamazsın sen. Yazabilirsin, gel yaz.
Ben yazam, ne yazamayacağım? Olmaz ya.
Ne yazması ya?
Aman olmuş ya.
Yoksa ne yapıyor? Koyuver yan diye.
Yok, adaylık hiçbir şey yok. Hiç. Esas askerlik geldik sonra başlayacak. Şu an orada bir eğlenceye gitmişsiniz gitsin.
Bunu atar mısın? Evet.
Siz yarın oğlum ben götürmüş geçi kurbası diye gidiyor. Vallahi yayladan bizi yollayıverdi.
Bunu, bunu atar mısın?
Biri eti geçti, biri tek biri almayı verdi.
Göklere at oğlum, yeşillere at.
Attım.
Onların yüzü beyaz ya, seçe- seçilmiyor toplarken.
Ben bunların hepsi güzel.
<laughs> O dünkü gilikten var ya, ondan o. Daha onun tepesinde var da üstüm şeydi.
Bilmedi mi?
Yo inerdi aslında da başına çıkmak lazım.
Sen de çıkma.
Ağacın baş... bu kıyafetlerimle nasıl çıkayım?
Arkadaşlar bakın.
Ben iki Foça'daydım, sürgün yeriymiş, intihar edenimi ben.
Büyük.
Kocaman değil mi?
Evet.
<laughs> Yunus öyle bir sürü var orada.
Bir tane daha var.
Bir tek kalmadı. Hepsi gönüllü çıktı. Gidin gidin hepsi.
Bilmem neye göreceksiniz siz dedi. Sen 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 diye seçtiyse en son kuzunayla topan
<laughs> Yunus dört tanesi bir avucunu doldurdu ha.
Sen git, seni buraya böyle git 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 git.
Koyuver.
Herkesten kırkar geçi en son iki yüz kırk biz aldık.
Atayım mı?
Yok içine koyuver, bir şey olmaz bir tane de.
Yine yerleştirdik. Bir hafta sonra gidenin sekiz tanesinin ölü haberi geldi. Yani şuna gidiyormuş, şuna
Koy.
Gökse at gitsin.
demediler. Orada zor değil bir tek kalmıyor. Hepsi gidiyor gönüllü.
Oğlum sırtına bir şey alsana. Sırtına bir şey var ya, top böyle kaybolursunuz diye bizi ile eğlenir. Tüh.
Sen geleceksin biziyle davara.
Geleceğim.
Hı?
Geleceğim.
Parken gel hadi.
Ama sen kaybolursun.
Ay baba.
Bu ne la? Ne bileyim ben ya, bundan korktum ben, bir şeyden korkmam zaten. Ne nasıl alacaksınız?
Biz de bilmeyiz.
Ben de şaştım. Şuraya vermeye doğru gidelim dedim ama. Daha şimdi ya. Bakma bakma hiç. Ümidim yok. Daha şimdi daha. Hiç ümidim yok ona bakacağım da. Git oğlum kaybolursun.
Şura kadar gel de.
Hey. Hey.
Bağır aşağı dönsün davar.
Hey. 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 Bana sizi. Hey hey. Oh. Oh.
Ya baba bir şey alacağım ama alamayacağım.
Oğlum şuradan dönsen. Şura doğru gel, oradan dön.
Ya istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Ya baba boş ver ya.
Hı?
Ya üşümem ya.
Saçmalama, biz nerelere gideceğiz biliyor musun sen Yağmur? He?
Nerelere?
Ta görmüyor musun dumanın içinde kaybolursun.
Ya baba bir şey olmaz.
Yunus saçmalama. Hey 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 hey.
Burayın yanına gel.
He?
Hani dur bakayım.
Ne?
Ya baba ya.
Ne?
Ya artık geleyim ya.
Şöyle gel de şuradan dön.
Ya istemiyorum. Oradan dönüyorum.
Hey hey. Hey hey.
Hey.
Hey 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 hey. Hey grrr. Hey usta. Hey hey. Yunus Emre nereye Yunus? Dön, dön oğlum.
Ya.
Dön, nasıl geleceksin yağmurla?
Ya baba bir şey olmaz. Yapayım ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz dostlar. Dostlar sizleri böyle yağmurlu ve sisli bir günden selamlıyoruz. Ee, sabah saatlerinde, hatta sabah saatlerinde demeyelim, ee, gece yarısında yağmur başladı. Bayağı da havalar kuraktı arkadaşlar. Böyle yaklaşık iki haftadır böyle bahar günü gibiydi havalar. Ee, bayağı bir kuraklaşmıştı. Ee, yağmurun yağdığı da çok iyi oldu. Böyle gece saatlerinden sonra yağmur başladı arkadaşlar. Ee, yalnız böyle de duman, sis çöktü dağlara gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, bu sis ve duman e, tabii ki çobanlar için çok. Dostlar e, havanın böyle dumanlı ve sisli olması gerçekten çobanlar için e, sıkıntılı bir durum. Davarı güderken böyle iki metre ilerinizi e, göremiyorsunuz dostlar. Yani hayvanları göremiyorsunuz. İşte e, kurt tehlikesi olduğu için çok sıkıntılı bir durum. E, kurtlar da bizim başımızın belası oldu arkadaşlar. Buraya e, göçeli e, bir ayı hemen hemen geçti. E, geldi geleli bayağı bir hayvan telef ettirdik.
Arkadaşlar da var da geliyor.
E, nasıl telef ettirdik? Sizin köpeğiniz yok. Nasıl telef ettirirsiniz? Sizin köpeğiniz yok mu? Köpekleriniz işe yaramaz diyenler de olabilir tabii ki ama e, arkadaşlar şimdi daha sürüyle çıktığınız zaman e, hayvanlar mantar ve e, size birazdan göstereyim. Hatta şimdi göstereyim. Burada var. Bakın şu, biz buna pinar diyoruz arkadaşlar. Bunun böyle meyvesi oluyor, giliği oluyor. Hayvanlar da bunu çok seviyor arkadaşlar. Ee, bunlara koşturuyorlar. İşte dağılıp gidiyor falan.
Bak gel şuraya.
Mantara. He?
Gel.
Ne var orada? Ha, giliği de varmış Yunus.
Arkadaşlar bakın gri de var.
He, Yunus gösterecek. Giliğini de gösterecek. Bakın. İşte bilmeyenler için tabii ki bu işi yapanlar bilir. Köyde büyüyenler bu giliği bilir. Biz buna pinar giliği diyoruz. İşte bunu bulmak için hayvanlar böyle birer birer oluyor. Dağılıp gidiyor arkadaşlar. Ee, sürüden ayrılan da tabii ki işte e, olmasa iyi olur ama e, kurt kapıyor dostlar.
Arkadaşlar çizmelerime bakın, yeni aldım.
<laughs> Yunus Emre bu arada çizmelerini de hemen ortaya sıkıştırdı.
<laughs>
<laughs> Yunus Emre Antalya'ya gitmişti. Dayısını da askere uğurladık. İnşallah bütün askerlerimiz hayırlısıyla e, giderler gelirler.
Evet.
Değil mi Yunus?
Evet.
Dayını askere uğurladın. Ne yaptınız orada, biraz anlat bakalım bize.
Hı? Oynadınız falan mı? Eğlence yaptın.
Hiçbir fikrim yok.
Eğlence yapmadınız mı?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin yok mu? Arkadaşlar kameramızı çevirelim. Hem sohbet edelim. Ee, atlarımız var. Artık onları ağılına bağlayacağız. Samanlarını dökeceğiz. Yunus Emre ile biz atları almaya gidiyoruz. Aşağıda e, alanda otluyorlar. Hemen kameramızı çevirelim.
İşte arkadaşlar bakın orada.
Ha, evet, kameramızı çevirince şimdi göreceğiz, görecek arkadaşlar Yunus. Ee, inşallah iyi bir video çıkar dostlar. Bizleri desteklerseniz, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz e, bizleri mutlu etmiş olursunuz. Herkese iyi seyirler dileyelim. Evet arkadaşlar bakın hayvanlar orada aşağıda otluyorlar.
Bak işte orada.
Onların yanına doğru, evet. Onların yanına doğru gidelim. Atları getirelim, ağlarına bağlayalım.
Arkadaşlar bir sıpa var, o da benim.
Hı?
Bir sıpa var, o da benim diyor.
Küçük sıpaya mı diyorsun?
Ha?
Tabii o küçük sıpa Yunus Emre'nin. Dedesi, koca dedesi Yunus Emre'ye verdi küçük sıpayı.
Evet.
Yunus Emre bunu istersen cebine kat.
Pakize'yi yediririz.
Pakize'ye yediririz yerse. Gel bakalım. Pakize de bizim atın adı. Değil mi Yunus?
Evet.
Dur. Düşme oğlum. Şöyle hemen. Arkadaşlar atların yanına geldik. Hemen kısrağımızı tutalım.
Arkadaşlar Ezgi ablaya çok çok teşekkür ederim. Bana bir sürü hediye yollamış.
Aa, evet. Yunus Emre'ye e, dostlar takipçilerimizden e, Derya ablamız vardı. Onun bir kızı vardı. E, Yunus Emre'ye bir sürü hediye yollamış. Yunus Emre e, Ezgi ablasına teşekkür ediyor değil mi?
Onu diyor. Evet.
Bizler de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Yunus Emre sana ne yollamış oğlum?
Çizme, mont.
Çizme yollamış, mont yollamış.
Evet.
Hepsi çok güzeller değil mi?
Evet.
Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz buradan. Teşekkürlerimizi buradan gönderelim. Selamlarımızı da yollayalım, tamam mı? Yunus Emre dur. Ben kısrağı tutayım şöyle bir kamerayı bırakayım şöyle. Tamam mı?
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Ne yapacağım?
Ne yapayım?
Hayvan nasıl tut biliyor musun?
Nasıl tutayım?
Ayağından, ayağından, ayağından şey tut.
Dur kaçmaz oğlum gel Pakize. Gel.
Kaçmazsa tamam.
Gel.
Aa, kaçmıyormuş. Yedi.
Yedi mi şeyi?
Yedi.
Bileği.
Yedi.
Ha kütür kütür yedi. Gel önüme gel.
Evet. Kütür kütür yedi.
Sen korkmuyorsun ha maşallah.
Kalkmıyorum.
Pakize'den korkmuyorsun.
Evet.
Yavaş. Hayır. Yunus önüme geç.
Hadi.
Önüme geç oğlum. Şimdi küçük sıpası da, Yunus Emre'nin küçük sıpası da kısrağın arkasından gelecek.
İşte burada.
Bir tane de koca katırımız var orada.
Orada ay ay
He, evet. Nereye gidiyorsunuz diyor koca katır. Ayakları falan artık biraz toparlamış arkadaşlar. Bayağı da maşallah, evet, ön tırnağı yarılmış, Yunus benden önce söylüyor.
ayakları azıcık yarılmış.
Ee, arkadaşlar yirmi altı yaşında. Bu gördüğünüz katır yirmi altı yaşında dostlar. Ee, ön ayağının tırnağı falan yarılmış. Arka ayağında da böyle iltihap gibi bir şey olmuş. Ee, artık bir veteriner geldiği zaman herhalde gösterecekler koca katırı. Yürümekte falan sıkıntı çekiyor. İnşallah iyi olursun koca katır.
Arkadaşlar bakın düzgün düzgün bakıyor.
Hı?
Düzgün düzgün bakıyor.
<laughs> Evet hadi gidelim Yunus. Gel önüme geç. Önüme geç oğlum.
Ne geçeyim? Benim gittiğim yere bakıyor.
Haydi. Bana bak bakayım bir Yunus. Yürü yürü. <laughs> Devam et. <laughs> Hadi bakalım. Spa ile koca katır da geliyor.
Arkadaşlar bakın burada kuyu. Babaannem suya geliyor. Bakın içinde su da var.
Eğilme içine. Eğilme içine.
Yok. Kovayı tutacağım.
Evet giderken ebenin şeylerini de dolduruverelim.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Hmm, evet.
Derin.
He?
Arkadaşlar kuyunun içi de derin.
Evet. Ama içine falan eğilme, tamam mı?
Yok.
Allah korusun.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Benim şeyim gözüküyor. Bakın.
Ne?
Eğilince gözüküyor.
Ha, senin yüzün görünüyor.
<laughs>
Çüş çüş. Dur dur. Çüş.